Aa, özellik manyağı Ceed var burada bir tane. Harbi özellik manyağı, bu arabayı bilmeyenler var mı acaba? Bak. Şimdi arkadaşlar burada değerli dostlarım bir tane Ceed var. Ceed. KİA ceed. Bu Kia Ceed'ler arkadaşlar tamamıyla özellik manyağı yani. Şimdi bunun yarıştığı arabalar işte Golf 7, işte Focus 2.5'ların hatchback'leri falan olduğu için adamlar, bu da C segment yani. Bu adamlar bu arabaya ne kadar özellik var hepsini doldurmuşlar yani. Arabada o kadar çok özellik var ki artık ben anlatırken dilim yoruluyor. Bundan geçen 3 ay önce şurada bir videosunu çekmiştim. İzlemeyenler var diye bak bir daha göstereyim. Arkalarda abi bak şöyle gördüğünüz gibi bak park sensörleri var mı? Var. Bak içeri giriyoruz şimdi. Bak buraları deli mi abi? Bak deri. Gördünüz mü abi deriyi? Bak komple deri bak. Şimdi burayı geçtikten sonra arka koltukları gayet rahat.